Bugün Hıdırellez. Doğa uyanıyor, enerji yükseliyor. Hızır ile İlyas'ın buluştuğu bu kadim günde dilek kapısı aralanıyor. Toprak ile köklenmeye, su gibi akmaya, ateşle harekete geçmeye, havayla hafiflemeye hazır mısın? Atalarımız bugünü dileklerin gerçekleştiği özel bir eşik olarak görürdü ve senin içinde bu dilekleri görünür kılacak gizli bir güç var. Beyninin dikkat filtresi senin neye odaklandığını seçer. Ras bir hayali olmuş gibi yazdığında onu gerçek gibi algılamaya başlar ve seni fark etmeden doğru kişilerle, fırsatlarla, işaretlerle yönlendirir. Bugün sadece dilek dileme. Onu zihninin gerçekliği haline getir. Bu bir ritüel değil sadece. Bu kalbinle ve zihninle geleceğini yaratmaktır. Hıdrellez'in ruhuyla elementlerini birleştir. Ritüel açıklamada. Hadi sen de niyet et.